Ruhun içindeki gece kapladı her şeyi birden. Sadece ikimize değil, bütün hayata üzgünüm. Fotoğraflarda bir gece hatırası. Öylesine yalnızım ki sanki yokum. Eriyor eski ben ve yeni biri olamıyorum. Keder sokulgan adımlarıyla gelip kıvrılıyor yüreğime. Hayat sakin, şafakta evler gibi. Sanki hiçbir şey olmadı. İkimiz yokuz sadece. Biz olan ikimiz yokuz. Deniz hep orada ve ağaçlar aynı düşlerinde. Mayıs sabahı kalbimde şarkısını söylüyor ve kanat sesleri bir kuşun. Bir kuşun kanat sesleri, bir çocuğun ağlayışı. Kazıyorum yeryüzünün yüreğini. Çiçekler fışkırıyor ve bir Mayıs sabahı kazıyorum aşkı. Acılar fışkırıyor, söylenmemiş sözler. Hayat bana meydan okuyor ve ben onu ele geçirmeye çalışıyorum yeniden. Tuzaklar kuruyorum, sapanımla nişan alıyorum. Mayıs sabahları bir çocuğum ben, örselenmiş ve ilk çağla güzelliğinde. Hayata meydan okuyorum henüz yazılmamış şiirlerimle. Sözün bittiği yerde yürek kendi kendine konuşmaya başlar. Tabut çiviliyor bir adam sabahın köründe. Şiir kendi kendimle konuştuğum yerde başlıyor. Bir mumun çıtırtılarla yanmaya başlaması gibi. Sabahleyin ben sanki çocukluğumdayım. Kımıldamasam hayat da duracak sanki. Yiten bir aşk, yiten bir çocukluk gibidir. Hüzün çırılçıplaktır. Bir yaz öğlesinde ve gölgesizdir. Geçmiş zaman anımsanıyorsa şimdidir. Koparılıp atılır ya da bir yaprak gibi bir defterden. Koparılıp atılan, çırpınan bir yürek olabilir ya da bir yaz gecesi yıldızları can çekişen.